Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar yine diyeceksiniz bulaşık yıkıyorsun, hep aynı şeyler. Yani günlük yaşantı hep aynı şeyler oluyor zaten. Bulaşığı yıkayacağım, çarşıya gideceğim. Çarşıdan da e, birçok arkadaşımız bana soruyorlardı, yazmaları nereden alıyorsun abla? E, çok güzel modelleri falan var diye. Ben çok yazma almıyorum aslında, bana çoğunlukla hediye geliyor. Onun için yazma almıyorum ben ama E, sipariş yaptığım zaman toplu bir yerden aldığım yer var. Ceyhan'da oturanlar bilir, İnci Tuhafiye diye geçiyor. E, geçenlerde e, yine bana biri sipariş vermişti. Patik siparişi vermişti. İp almaya gitmiştim. Ben orada sahibiyle işte dedim, abi dedim durum böyle böyle işte e, bana soruyorlar yazmaları nereden alıyorsun falan diye dedim. E, eğer izin verirsen buranın videosunu çekmek istiyorum dedim. Tamam dedi, çekebilirsin dedi. Onun e, izini aldık. Eğer kısmet olursa bugün bulaşıkları yıkadıktan sonra e, gideceğim, oranın videosunu çekeceğim. E, sizlerle beraber paylaşacağız inşallah. Bir de e, bir ablamız var. Melek Güngör diye miydi? E, yok. Neydi? Soy ismini unuttum. E, ismini unuttum gerçekten. Hatice miydi? Neydi? Öyle bir şeydi ama tam ne olduğunu anlamadım. Tabi bir tanesi var, bana hep kötü yorum yapıyor. Şöyle yazmamın modelini her zaman soruyordu. Bunu böyle göstereyim. Şöyle bakın. Bu benim başımdaki oyanın, yazmanın oyası yani modeli. Şöyle netleştireyim. Bakın böyle yaptım ben. İçindeki renklerden ayarladım. Şöyle içinde mavi var. Mavi koydum, hardal sarısı koydum, bir de pembe koydum. Şöyle bu tarafa doğru gidiyor. Her seferinde yorumda yazıyor, canım diyor, ne olursun diyor, yazmalarının işte oyalarının modelini ekrana bir kere verirsen çok sevinirim diyor. Her seferinde söylüyordu, ben bazen unutuyordum tabii ki. Onun isteği üzerine şimdi modelimi kendisiyle paylaşmış oldum. İnşallah beğenir, İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar bu tripodumuzu biraz indirelim. Şöyle biraz fazla havaya kalktı galiba. Şöyle. Benim oğlan fırında çalıştığı için simit almıştı. Simit de biraz e, şey oldu. Çocuk bilmeden üzerine bastı. Onun için şöyle. Şöyle bulaşıklarımı şöyle arkadaşlar tezgahımın üstünde sizlerle göstereyim. Kurabiye yapmıştım. Kurabiye tabakta var. Burası da ocağım zaten. Şöyle göstereyim. Ee, kızartma yapmıştım. Ağzını kapattım şey olmasın diye. Ee, oğlan geri gelecek fırında. Küçük oğlan fırında çalışıyor. O geri gelecek. Ona şey yapacağım. Kızartma eğer yapabilirsem öğlen yemeğine geldiğinde Şimdi hemen şöyle bulaşıklarımızı yerleştirmeyle başlayalım inşallah. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Şöyle tenceremi alıyorum. Bir de arkadaşlar sizlerden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. Ee, ne kadar e, beğeni sayısı olursa o kadar benim için önemli. Hani önerilen videolarda daha çok çıkması için e, bu sebepten beğeni ve yorum sayısı çok önemli. Sizlerden ricam şöyle hemen bulaşıklarımı şuradan yıkamak istiyorum. Başlayacağım inşallah. Şurada bir iki tane bardağım var, onlara az olduğu zaman bulaşıkları ben elimde yıkıyorum. Çok olduğu zaman makineye atıyorum. Şimdi e, makineye bir de şöyle e, eğer hani makineye atmış olsam hepsini günlük yıkanması lazım. O da e, A artı, bakayım neredeydi bunun şeyi? A artı artı su var ama bunun yine de elektriği gerçekten kurutmada çok yakıyor. Onun için ben az olduğu zaman makineye atmıyorum. Sadece elimde yıkıyorum. Şimdi şöyle sizlerle beraber yıkayalım arkadaşlar. İlk önce şuradan şöyle şunları bir toplayayım. Bunları yan tarafa atıyorum ben. Tavuklar var komşumuzun. Bizim sular yine kesik tabii ki, az akıyor. Ee, tavuklar var. Onlar tavuk beslerken ben de böyle yeşillik falan olduğu zaman oraya atıyorum. İyi oluyor. Şu simiti de koyalım, tavuklar yesin. Arkadaşlar bazen başlık e, hani moralim çok bozuk dediği zaman size dert yanmak için söylemiyorum ben onu. Artık onları takmıyorum kafama. Çünkü ben onları taktığım zaman onlar çok daha üstüme gelecekler. Onun için yorumları takmıyorum artık, kötü yorumları takmıyorum. Ha, ne yapıyorum? Engelliyorum, bırakıyorum. Onun için kötü yorumlar takmıyorum. Bazen hani burada olay oluyor. Ondan diyoruz hani moralimiz bozuk falan diye. O gün de çok elektrik kesilmişti gerçekten. Ee, yol çalışması vardı. Yer altından elektriği koparttılar. Ee, yani koptu daha doğrusu kepçe deşerken. Ee, su patladı.
Onun için baya bir şey oldu, sıkıntılı gün oldu. Benim de pasta yapmıştım, misafirim vardı. Atıştırmalık hani kurabiye videosunu çektim zaten. Onu yapmıştım. Ondan fırına attım. Tam böyle yeni pişmeye başladı. Şey oldu. Elektrik gitti. Baktım kaldı içinde, fırının içinde. Onun için ben öyle moralim bozuldu falan diye yazmıştım. Yani artık oğlum fırında çalıştığı için onun yanına götürdüm. Orada şey yaptım, pişirdim. Tabii ki evdeki fırın gibi olmuyor. Evdeki fırında ben fanlı şekilde şey yapıyorum, pişiriyorum. Fanlı oldu mu kurabiyeler daha güzel çıtır çıtır oluyor. Zaten içindeki malzemeden de çıtırlığı belli oluyor. Bir de müzik demişler arkadaşlar. Videolarda videolar uzun. Ee, biraz da müzik koyarsan iyi olur diye. İnşallah bundan sonra müzik koymayı tam becerleyemiyordum ben. Onu öğrendim. Birinden destek alarak sağ olsun. Bir de şey var zaten YouTube'da hani mesela izliyorsun işte videosuna nasıl şey koyarsın, küçük resim koyarsın, e, müzik koyarsın. Onların hepsini zaten gösteriyorlar orada, video olarak anlatıyorlar. Oradan izleye izleye öğrendim. Şimdi müzik inşallah bundan sonra hızlandırma yerlerinde müzik kullanacağım inşallah.
Arkadaşlar bulaşıkları yıkadım. Bakın tezgahımızın üstü tertemiz oldu. Çöpü de şimdi atacağım. Burada dediğim gibi oğlan öğlen yemeğine geleceği için onunkini hazırlamadık daha. Sofrayı da tavanın tepsinin üzerine koyduk. Şimdi inşallah çarşıya gitme ve çarşıdan gelme. Çarşıya giderken belki çekemem de kapıdan çıkarken ama çekerim. Yine çarşıda görüşmek üzere diyelim. Hadi. Arkadaşlar her zaman bana soruyorlardı yazmayı, e, ipi falan nereden alıyorsun diye. Ceyhan'ın burası Özlem Tuhafiye, burası İnci Tuhafiye. Ben İnci Tuhafiye'den alıyorum. Şimdi içine gezelim bakalım neler var neler yok. Burada bavullar var arkadaşlar. Büyük bavullar. Şöyle göstereyim sizlere.
Çocuğa bak, kolyeni niye çıkardın?
Şöyle.
Şşş, bak gel. Bak onlara bakma, gel.
Burada çeşit çeşit terlikler var. Şimdi içeriye geçelim.
Büşra arabadan eşyaları götürürler ha başkaları.
Her şeye dokunmuyoruz lütfen.
Burada kozmetik ürünleri var.
Bu da Ocean Fresh. Şu pure. Şey ambalaj değişti. Şeyini ambalaj.
Kalemler burada. Yine kozmetik ürünleri. Saç boyaları. Aradığınız her türlü şeyleri burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Yazmalar, ipler, böyle kırtasiye ürünleri de var. Taraklar, tırnak makasları, fırça, törpü. Şurada çantalar var.
Küpeler de var. Küpeleri yok.
Alırsan anne bak sıra.
Şampuanlar falan.
Alayım anne, ben almazsam.
Yine taraklar var burada.
He he. Şoku atlatsın. Şoku atlatıyor ha. Semih'i ara da söylesin. Şeyin oradadır.
Burada ojeler var. Tırnak ojeleri. Burada yine çantalar, çorap türleri.
Bırak bırak bırak.
Anne on lira ver, iki buçuk.
Dengeyi sağlıyor.
Ama şu her şeye çok dokunuyorsunuz gençler. Kızarım size bak, pandemi var biliyorsunuz. Her şeye dokunmak yok. Uzaktan bakabilirsiniz, tamam mı? Kusura bakmayın. Yok estağfurullah.
Şallar burada.
Bizim malımız nerede kardeş? Banyo olsa beş paket dedim. Beş paket dedim. Beş dedim. Daha doğru söylüyorum. Hatırlamıyorum.
Büyük, büyük poşetin var mı?
Buradayım. Ne yapıyorsun?
Şöyle göstereyim.
Pijamayı boşaltayım mı? Pijamayı boşaltayım mı?
Boşalt boşalt. Ne yapıyorsun abla? Hoş geldin. Ben de iyiyim. Hemen gelenleri bir hallet. Evet, bak ben şeffaf yokmuş. Gelen malın hepsi aynı. Sadece bu var.
Takı ürünleri burada var. Oyuncaklar.
Şunlar on lira. Şöyle on lira. dört lira. yirmi beş lira. Başka bir şey var mı?
Abla mal farklı yerden mi?
Ben aç bir şey olmaz. Ben biliyorum zaten farklı bir şey yok.
Kadir abla mal farklı yerden mi?
Bir şey olmaz, sen aç. Neyi soruyorsun farklı yerden diye? Alo. Merhaba abi.
Var abi, günlerde biraz eksiğim var da WhatsApp yapacağım birazdan, olur mu? Şimdi müşterim var.
Şimdi burada düzenleme yapıyorlar.
Vardı, gönderdi Gökhan abi, geldi çamaşırım. Tamam abi, hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Burada böyle süslüce mekanlar.
Selma, bu bana fiyat vurmadım, sen fiyatlandır, tamam mı?
Şöyle. Havlular tekli kullanımlık.
Böyle koydum.
Kaç? kırk beş elli beş.
elli beş.
Burada da şöyle sandalye minderleri. Yine bavullar var. Böyle makaslar falan.
Üst üste koy, üst üste koy, sayarken de kaç paket var? Hayır hayır, renge dikkat şey yapma.
Aynı mı bunlar?
Hızlandır biraz sen de.
Aynı.
Mine abla bakar mısın? Geliyorum. Dilara bakar mısın böyle?
Dur abla. Buyur abla.
Örgü ipleri.
Mine ablam baksın oraya, sen bak öyle.
Şey, saman kesecek. Tamam.
İplerle kim ilgileniyor?
Canım şu renk varsa bana verebilir misin? Ne ipi? Ha şey sabun. Aha, sabun da
Bedenini söylemedin mi? Evet.
Ver ablam ben tutayım ya. Sen iyi bak. Bilmedim ki nasıl yaptığını. Alacaksın.
Ay, Seval abla.
Geçebilir miyim?
Geç teyze. Burada da yazmalar var arkadaşlar. Yazmaların desenleri gerçekten çok güzel. Şöyle.
Bu düğmeleri buradan almıştım ama birini maviyle alacağım.
Şunu açsana canım, onu bir şöyle açık halde göstereyim.
Öbürünün yerine de bluz için pembe düğme alacağım.
Aç bir onu. Bakın bu da siyah. Tabanı siyah. İçinde gülleri var.
İncideyim He?
Su yeşilinin koyusu, kiremit rengi, mor var.
İşte ne veriyorsanız yeni aldım ben buradan da düğmelerini.
Desenleri çok güzel. İçinde yeşil. Altına yeşil, üstüne renk renk yapabilirsiniz.
Uymadı bu. Maviliydi. Burada şey yapamadım.
Çünkü düğmeler ne kadar abla değişim olacak ya.
Mesela şöyle sarı var. Tabanı sarı. İçinde güzel renkler var. Hep şimdi bunlar moda zaten değil mi?
Ne o?
Şöyle.
Gömlek düğmesi.
Şuradan da ipleri göstereyim.
Sanki son kuruş. beş yüz seksen altı.
Ben şimdi onu maviyle birini değişeceğim.
Büyük bobinler var burada.
Kestin mi?
Ben buradan alıyorum büyük bobinleri.
Diğer tarafta ama. Diğer tarafta mı?
Ne yap?
E sen kızım Çıkar bana mavisini.
Doğru gelir. Diğer tarafta tartı var.
Böyle parlak varsa o da olabilir.
O daha büyük.
Yok mavi.
Karşıda örgü ipleri.
Ne yapıyorsun?
Bir de pembe çocuk bluzu için.
İyiyim vallahi ben de.
Pembe düğme.
Neredesin?
Şöyle bunu alalım.
Ne bu ses?
Burada kenarı püsküllü.
Burada mavi yok hanım kızım.
Böyle
He, vallahi ne
Al
uygun
yapayım.
yok.
fiyata bunlar.
Kız çarşıdayım da şimdi bir tane yazma hoşuma gitti, aldım.
Burası hepsi krem.
Alacağım. Al, kenarına bir şöyle ince bir şey yapan mı alsam?
Yok mavi değil kızım, ben mavi istiyorum.
Ne istersen vallahi şöyle bir kenarda çerez yeter. Yazmasın şunu.
Şöyle. Havlu el beziler var burada.
İnce bir şey.
Çok güzel. Yumuşacık yerleri. Böyle evde kullanmaya
Vallahi ne yapak, çarşıya çıktım.
hoş böyle.
Aleyküm.
Şurada örtüler falan var.
Oldu, hadi görüşürüz. Sorayım da dedim, ona göre alayım dedim.
Şöyle.
He. Hadi sağ ol. He, teşekkür ederim. İpliğine bak hele, sen alırsın. Ben parasını şey yaparım. Ben bilmem vallahi.
Mavi de almışım da o az geldi.
Karşı böyle.
beş yüz elli sekiz gram geldi abi de.
Karşıda havlular var yine. Çeyizlik için.
Sen şu çocuk düğmesini bana pembeyi bir ver.
Burada böyle.
Tamam. Bluzunu alacağım.
Burada da düz karışık ucuz yazmalar var.
Düz olanlardan. Mesela şu düğmelerin küçüğü de olabilir. Uygun olanlarından ver çocuk düğmesi. Bunlar pembe. Küçük pembe. O en üstteki olabilir.
Bak bu güzel, bu yeni geldi. Bundan verin. Anne.
Ha.
Kadir abla diyor kartı çek.
Arkadaşlar inşallah bu vlogumu beğenirsiniz. Takipte kalırsanız inşallah daha değişik değişik şeyler çekeceğim. Yavaş yavaş. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik. Hepinize, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.